SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Bu videoda E T S iki'de en çok sorduğunuz modları tanıtacağım. YouTube yorumlarında en çok gelen soru şu, işte bu arayüzü nasıl yaptın? Daha sonra şu navigasyonu nasıl alta aldın? Bu bilgiler nasıl alta geldi? Bu modları tanıtacağım. Kullandığım iki tane mod var bunlar için. SiSL Flat arayüz modu ilki. Arayüzü şu şekilde değiştiriyor. Daha sade bir hale döndürüyor. Normal arayüz de tabii ki de çok iyi ama e, bu arayüz e, daha, tamamen farklı yapıyor oyunu. Mayıs ayında yayınlanmıştı. Selçuk abinin yapmış olduğu bir mod. Atölyede bulunuyor sadece. Buradan abone olabiliyorsunuz. Yine zaten sitemizde konusu var. Hem E T S iki hem de A T S için geçerli bir mod. A T S e, bağlantısı da zaten yine aynı şekilde e, oradan bulabiliyorsunuz. E, A T S'nin atölyesinden. E, diğer mod da şu navigasyonu alta alan ve yine e, şöyle F üç ile açtığınızda gelen, F beş ile şöyle yine aşağıda görüyorsunuz navigasyonu. F altı yukarı çıkıyor. F yedi yukarıda yine araç hasar durumunu gösteriyor. F sekizde mesaj. Her neyse, bu modda SiSL'in yine uyarlamış olduğu bir mod. Normalde bu mod var. Hemil diye bir e, kişinin modu. iki yüz farklı tasarımı var. Şöyle buradan bulalım şu mod. Şöyle abone olabilirsiniz yine. Bu mod normalde iki yüz farklı dediğimiz gibi versiyonu var. İşte kimisinde navigasyon bambaşka bir yere geliyor. Bu yazılar yukarı gelebiliyor. Aynalar da küçülüyor ayrıca. Aynaların pozisyonu da değişebiliyor. Fakat Selçuk abi en çok kullandığı, yani kendi kullandığı modu izin alarak atölyeye ekledi. Ben de zaten onu kullanıyorum. Çok da hani böyle farklı bir şey aramadığım için e, kullanmaya gerek duymadım diğerlerini. Bak burada hepsini görebiliyorsunuz. Bayağı hani bildiğiniz hani böyle vakit ayırıp bir saat iki saat bu modların e, nasıl olduğuna bakabilirsiniz. Videosu falan vardı ama şu an burada bulunmuyor nedense. Yine buradan da indirebiliyorsunuz. Uyumlu zaten. Bir uyumsuzluk sorunu falan yaşamıyorsunuz. Ha, videosu burada ya. Aynen. Şöyle yol danışmanı modunu e, değiştiren bir mod. Tabi eski sürümlerde çekilmiş. Şöyle değişik versiyonları var. E, bunu e, buradan temin edebiliyorsunuz. Ama atölyede kullanmak istiyorsanız benim modumu, buna abone olmanız gerekiyor. Bu kullandığım iki mod oyunu sizin de fark ettiğiniz gibi hani <laughs> direkt böyle değiştiriyor. Farklı bir oyun yapıyor.
O yüzden hani kısa bir video çekmek istedim çünkü çok soruluyor. Hani böyle popüler bir başlıkla E T S iki'de en çok sorulan modlar diye bir başlık koydum. Ee, belki daha fazla ilgi çekebilir, daha fazla, e, kişiye ulaşabilir bu modlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. E, şu an, e, bir önceki videoda izlediğiniz yerdeyim. Fotoğraf çekmek için buraya gelmiştim. Aynalar da şu şekilde oluyor ama diğer versiyonun daha küçük olabilir, daha köşeye kaydırılabilir. Onlar size kalmış artık, onları bulup, e, siz seçeceksiniz. Hoşça kalın.